Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle Modlu Survival'ın 13 14. bölümündeyiz sanırsam. Niye böyle yapıyorum ben de bilmiyorum. Bu bölümde Flash'la antrenman yapacağız. Bundan sonraki bölümde de Thor'u açacağız. Thor'u falan da açtıktan sonra artık iki tane Avengers uyamı olduğuna göre kuleyi yapmaya değer yani. Kulemi de yapacağım. Ondan sonra Star Labs'imi de yapacağım arkadaşlar. Yeni mod paketleri de ekleyeceğim. Ama emin değilim. Yeni mod paketini büyük ihtimalle 20. bölümünde devreye sokacağım. Kuleyi falan da o zaman yapabilirim. Böyle yeni sezon gibi böyle kocaman bir dünyada başlarız büyük ihtimalle. Bilmiyorum, belki daha erken alabilirim. 15 iyi, 15 iyi aslında. 15 iyi bir rakam. 15'ten sonra yapabiliriz. Neyse. Şimdi bu bölümde Flash'la antrenman yapmamız gerekiyor. Bayağı zor yani çünkü. Şuraya stone'u at arkadaşım. Clay'i at. Sonra bunu at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Sonra bunu da at. Sonra bunu da at. Sonra bunu da at. Bunu da at. Bunu da at abi. Lazım değil. Lazım değil çünkü hani biliyorsun. Şimdi hız 1 ve hız 2. Hoppa. Tamam. Şuradaki kuleye doğru gideceğim. Suyun üstünde 100. Yukarı çık. Hızı kapat. 3. hız ve kapattım. Tamam. 70 70 106. Başardım abi. Öğrendim. Yandı. Paket yandı. Abi paket yandı. Allah'ım şansıma ya. Şansıma. Aa, buradalarmış. Tamam, sakinim. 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 Sakinim arkadaşlar. Ufak bir körlük yaşadım. Kusura bakmayın. Ne oldu? Bir şeyler patlıyor. Tamam, Leonardo falan filan. Leonardo, Da Vinci. Şöyle aşağı gidiyorum ben. O şuraya atla. Buyur. <laughs> Abi bir dakika. Şimdi şuradan çıkalım arkadaşım. Tamam. Nereye gitsek, nereye gitsek. Şöyle şuraya atayım bir tane de. Belki yakında bir kule görürüz. Şuradaki kuleyi zaten yeni kestik. Tamam. Şöyle birazcık daha atayım. Tamam böyle. Aa, orada. Kule derken oyun donuyor, lag yapıyor. Kasıyor, kasıyor, oyun kasıyor. Oyun kasıyor, kastı. Düzeldi. Sakinim. Ben sakinim. Artık alıştım. Kafayı yemiyorum, merak etmeyin. <laughs> Yani kafayı yiyorum şu anda gerçekten. Çünkü artık gına geldi. Yemin ediyorum lagdan gına geldi. Aa, iki tane şey attım yanlışlıkla. Tamam, artık hızlanabiliriz. Hadi bebeğim. Beni yarı yolda bırakma. Flash. Bana kule bul. Dırın dın dın dın. Çok hızlıyız. My name is Barry Allen and I am the fastest man alive. When I was a child, I saw my mom killed by something impossible. Then an accident made me the impossible. One day I will find who killed my mother and get justice for my father. I am the Flash. Previously on Flash. Previously. Previously. Best English ever. <laughs> Tamam, şimdi kule aramaya devam edelim. Biz bu bölümde bu kadarcık saçmalamak yeter. Şu taraflarda vardır inşallah. Suyun üstüne niye yüzmedik? Büyük ihtimalle suya çok pis çakıldık, o yüzden yüzmedik. Şuradan gidelim. Şöyle yar yolları yar. Flash'a bak be. Şurada. Şurada.
Hop, burada mı? Vallahi burada. Hazır mısın evlat? Yukarı çıkıyoruz. Oo, üçüncü hız. Kapattık hızımızı. Tamam. Alıştım abi, tamam ya. Kolaymış ya. Sıkıntı değil yani. Ben yapıyorum abi. Ben yetenekli adamım, biliyorsunuz. Şunlar da çıkıyor. Tamam. Bakın buradan diamond çıktı. Tamam, güzel. Şimdi 1, 2, 3. Hop. Oba. Oba, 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 oba. Dünyanın içine girmek planım dahilinde değildi. Şu tarafa doğru gidelim. O, bir dakika, çank yüklensin. Bekleyin, bekleyin. Çünkü flash'ız dostum. Beklememiz gerekiyor. Bazı şeyler bize yetişemiyor olabilir yani. Hoş karşılamak gerekiyor. Hoş karşılamak gerekiyor. Şöyle yukarı çık abicim. Tamam. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Yokmuş. Devam edelim. Orada, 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 orada. Peki nasıl yukarı çıkacağım? Mouse'u tamamen yukarı kaldırıyorum. Oo, fırla fırla. Abi dur ya, çok geri gittik. Geri gel. Şurada. Şurada. Tamam. Tamam artık. Yapacak bir şey yok yani. Etrafı kırmak gerekiyor. Tamam. Tamam. Evet. Tamam. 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 Aa, aşağı iniyorum. Aşağı inmemem gerekiyor. Şöyle yukarı doğru çıkacağım. Tamam. Başarıyorum sanırsam. Birazcık daha hızlı kırabilirsem çok iyi olacak. Ay nasıl bu kadar aşağı indim? Aşağı doğru tutmadım ki mouse'u herhalde yani. Bilmiyorum, öyle sanıyorum. Daha çamura gelemedik beyler. Geldik. Ben şu anda hızlı mıyım? Evet, hızlıymışım. Şu anda daha da hızlıyım. Oba! Şu anda hızımı kapattım. Peki ben nasıl yukarı çıkıyorum? Ben aşağı mı iniyorum şu anda? Ne yapıyorum ben? Ben şu anda ne yaptığımı gerçekten bilmiyorum. Aha çıktık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Son hızdayız. Şu tarafa doğru gidelim. Orada da kule var. Abi ben buradan nasıl çıkacağım? Ne oluyor ya? Aha tamam. Tövbe. Abi ne oluyor? Tamam, burası su. Tamam, hadi yukarı çıkacağız şimdi. Tamam. Sakince çıkıyoruz. Tamam. Başarabiliriz. Evet, bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz evlat. Burada bir kule var sanırsam. Ağzına sıçtım. Aa, orada kule var. Tamam, o da olur. İkinci hız. Üçüncü hız çok tehlikeli beyler. Üçüncü hızı kullanmayın eğer oynuyorsunuz. Ne olabileceğini... Abi bir dakika, o çimenlere takıldık. Hop, üçüncü hız ve son hız. Yani kapattık. Tamam. Bakalım. Abi niye tier 5 çıkmıyor ya? Flash birazcık şanssız galiba. Bahtsız Flash. Şunları atalım. Şunları da atalım. Şunu da atalım. Tamam, şunları açalım. Hop hop. Tamam, sen bir git. Ben gidiyorum. Adios amigos. Hop, ikinci hız. Tamam şöyle. Aslında üçüncü hızla bayağı hızlı gidiliyor ya.
Böyle bir şeylerin içinden içinden geçiyoruz ama. Aha burada işte. Bak. Aha çıktım. Tamam. İçeriden. Tamam. İkinci hız, son hıza gel. 1, 2. Tamam. O 3 kapat. Tamam. Oba oba oba. Tier 5 mi çıktı? Yine bu çıktı. Abi hep bu çıkıyor Flash'ta ya. Flash'ta paso bunlar çıkıyor. Ama iyi puan çıkacak ha. İyi puan kasacağız daha doğrusu. Envanterimiz doluyor bu arada beyler. Şunu da bırakalım. Sonra bir kule daha aramaya gidelim. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Sizi duyamadım. Hazırız kaptan. Sıkıştık kaptan. Şuradan çık. Tamam. Şuradan çık. Hop bas gaza bas gaza bas gaza. Şuradan bas gaza. Tamam. Şuradan da bas gaza. Evet. Hadi be. Sıkıştık. Tamam. Hoppa. Aha orada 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 kule gördüm. Hop hadi. Hadi. Vallahi orada. Suyun üstünde yüz. Hadi be, suyun üstünde yüz. Suyun üstünde yüz. Oo, üçüncü hız. Hızı kapat. Çat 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 çat. Tier 5. Tier 5. Soruyorduk soruyorduk tier 5 niye çıkmıyor? Al sana tier 5 dedi resmen adam. Resmen Martian Manhunter. Martian Manhunter Justice League üyesi kalsa mı gitse mi? Gitsin. Martian Manhunter güçlü. Çok güçlü biliyorum. Ama istemiyorum. Biliyorsunuz ben bunun açıklamasını yapmıştım. Ben eğlence açısından bakıyorum arkadaşlar karakterlere. Mesela bakın Flash çok eğlenceli. Green Arrow çok eğlenceli. Hop. Aa aşağı kule. Aşağı kulesi. Oyunum çöktü. Çöktü. Aşağı kule bulduk beyler. Aşağı kuleyi ne yapacağımı biliyor musunuz? İşte bunu. Bas gaza oğlum. Allah çok kaçtık. Tamam. Şurada kule. Tamam evet. Aşağı in. Bir dakika. Hop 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 hop. Tamam. Aşağı aşağı aşağı. Evet. Şöyle aşağı. Bir dakika kaydık. Tamam böyle. Üçüncü hızdayız bu arada. O yüzden böyle şeyler oluyor. Şöyle içeri atla şuradan bakayım. Tamam kaydık kaydık. Kuleden dışarı çıkma. Tamam böyle güzel. Bir tane daha kay aşağı. Tamam aşağı şöyle kazalım artık. Yapacak bir şey yok. Tamam. Aha burada. Selam. Hızımızı kapatsak iyi olur. Evet tamam. Ah TNT. Ay Creeper. Öl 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 öl. Aa bir dakika bir dakika, ne çıktı ne çıktı? Ne çıktı, alamadım hiçbir şey. Ne çıktı? Aa o tier 3 falan filan çıkmış. Çabuk at şunu. Şunu da at. Abi bir dakika bir dakika, bir şey atmam gerekiyor. Çabuk bir şey atmam gerekiyor. Patatesi at, ağzına sıçayım, patatesi at. Şunu da at, tamam. Patatesi niye attık ki? Patatesi istiyorum ben. Ne atabiliriz başka bakıyorum. Ama göremiyorum atacak bir şey. Dur. Şunu ye. Şunu da ye. Tamam patatesleri aldık. We are ready to go. Gidelim hadi buradan. Hadi buradan gidelim. Aa bir dakika. Tamam o zaman şey 3. hız geliyor gençler. 1, 2, bir dakika yukarı doğru 3. Oo, bir yer, şuradan bir yerden dışarı çık artık. Mağaralar falan görüyorum ama yukarı çık yukarı çık. Fırlat kendini dışarı. Oh yes, fırlattık. Şimdi kendimize o fırlatamamışız. Bir dakika 1 2 3.
1. Kapattık. Aa, 3'teyiz tamam. Fırla. Fırla buradan çık. Buradan çık evlat. Evlat buradan çıkman gerekiyor. Flash beni yarı yolda bırakma. Gerçi envanterimizde yer bitti. Kill. Bunu yapmak zorundaydık. Gidip satmamız gerekiyor artık. Tamam şu anda normal hızdayız değil mi? Bir dakika ya. 1. Bir dakika ben. Tamam şu anda normal hızdayım evet. Her yerde Batcave'i kullanıyor özel. Batcave çünkü en iyisi oldu abi. Ama yine de bunların da özel yerleri olacak, merak etmeyin. Hatta Flash'ın girişi çıkışı için bir şey var aklımda. O da gayet güzel. Ne yapıyorsun? Ağzına sıçtımın beyinsi. Ne yapıyorsun sen orada şimdi? Gel bakayım sen aşağı gel. Bir dakika dur. Ne yapabilirim ben seni öldürmek için? Şuradan. Dur bakayım. Hop. Aha! Batcave'den dışarı çıktım. Batcave'e gir. Aa, Batcave burada kaldı. Tamam. Girdim. Aşağı in. Batcave şurada kaldı galiba. Aa, bir dakika burası neresi? Aa, bir şey buldum. Bir dakika Batcave şurada galiba. Tamam. Aynen burada. Buradan aşağı dal, aşağı dal, aşağı dal, aşağı dal. Abi ya. Sokacağım yapacağınız işe ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Flash hayvan gibisin, harbiden hayvan gibisin ya. Çok zor seni oynamak oğlum. Bu ne ya böyle? Abi gerçekten Flash'ın 3. hızı lanet bir şey ya. 1. hız en iyisi ya bak. Şu çok güzel. Şu çok güzel. Yerinde. Şimdi 3'e geçeceğiz sakince. Allah. Kapat tamam, 3'ü kapat tamam. Tamam tamam çok güzel. Sakinim evet. Flash gerçekten alışıyorsun ama yine de zor alışıyorsun yani. Zor yani. Şuradan gidelim. Şuradan. Aha da burada iskelet var. Tamam, Creeper gitmiş zaten. Şuradan satışımızı gerçekleştirelim. Martian Manhunter, Donatello, Puck, Harley Quinn. Ondan sonra Leonardo, Blue Beetle, Invisible Woman. Aa, Invisible Woman. Invisible Woman'ı tamamlıyor muydum ben? Evet, Invisible Woman burada. Blue Beetle'ı satacağım. Ondan sonra neyi satacaktım başka? Miss Marvel'ı satacağım. Scarlet Witch'i şuraya koyayım. Ya da şuraya koyayım. Ay bir dakika, şuraya koy. Heh. Tamam, şu paketleri açayım ya ben. Ama dur. Hemen Leonardo'yu sat. Puck'ı sat. Blue Beetle'ı sat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam. Nightcrawler'ı sat. Booster Gold'u sat. Michelangelo'yu sat. Nightcrawler'ı sat. Zoom'u sat. Colossus kalıyor. Colossus'u yukarı götüreceğim. Tamam. Yanlışlıkla satmayalım da. Abi bir dakika, Daredevil'in Billy Club'ı var mı? Yokmuş. Billy Club'ı bırakalım şuraya o zaman. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Tamam. Sat, sat. Sat, sat, sat. Güzel. Invisible Woman'ı koyduk oraya değil mi? Bir bakalım da. Michelangelo falan. Tamam. Şunu da alalım şuraya. Tamam. Nightcrawler'ın kılıcı oradaymış. İyi, bunun silahını da buraya koyalım bari.
Bakalım buraya koymuşuz. Tamam, kafası eksik. Şunlar da ağzına sıçayım senin ya. Of. Ağzına sıçtığımın topu, korktum ya. Abi ödüm bokuma karıştı. Creeper falan olsaydı düşürseydi daha beter. Vallahi ağlardım ben burada. Şunu at, şunu da at, şunu da at. Tamam. Bunları da, şunları da sandığımıza götürelim. Şöyle birazcık hızlanalım tabi. Şunu da yukarıdaki odaya götüreceğim. Şöyle daha hızlı çıkmanın yolu yok mu? Şöyle duvarı kullansak yine olmuyor. Allah Allah, 3'e bastım. Kill abi kill. Buradan çıkarsam, bir şeyleri kırarsam evi kırabilirim çünkü. 3'te miyiz şu anda? Bir şeydeyiz bakayım. Allah. Tamam, normale geldik. Zaten ben buraya gelecektim yani, aynen. Şurayı kapatalım artık. Orayla işimiz yok. Kapandı mı? Kapandı. Colossus'un botunu koyalım yerine. Şunu öldürdüm hemen. Tamam. Colossus aha da burada. Güzel. Bunları da tamamlıyoruz yavaş yavaş. Superman burada. Tamam. Superman'in ne yapacağımı bilmiyorum. Superman ve başka Justice League üyeleri için de şu anda aklımda bir yıldırım çarpıştı ve mükemmel bir fikir geldi arkadaşlar. Merak etmeyin, çok güzel binalar yapacağım herkes için. Şu anda güzel bir şey geldi aklıma gerçekten. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Kömürleri de buraya koyalım. Şöyle bakalım. Bir şeyler var mı üzerimizde? Gereksiz. Çöpler buraya gidiyordu sanırsam. Aynen şöyle yok oluyorlar onlar. Ondan sonra şu Ender Eye'lar için bir yer yokmuş. Şöyle bir tarlamıza bakalım. Tarlaya bakak bir. Tarlaya bakak. Allah, çarpıldık. Tarladan birazcık patates matates alalım. Sonra geri ekelim. İhtiyacımız var çünkü. Bunlar, patates almayalım, havuç alalım abi. Patatesleri pişirmek gerekiyor çünkü. Hiç pişirmekle uğraşamayacağım onları şimdi. Şöyle alalım. Bir tarafı full alayım ya. Ya da iki tarafı da alsam mı full? Şimdi yanlışlıkla tarlayı da bozmak istemiyorum. Flashes çünkü şu an sonuçta yani. Tamam. Şöyle aldık. Şu suların içinde kalmış mı bakıyorum şöyle. Kalmamış. Şurayı da yarayım abi ben. Çünkü az geldi yani açıkçası. Enderman de kopuyor etrafta, görüyorsunuzdur zaten. Her zaman yaptığı gibi etrafı ışınlanıyor. Çünkü psikopatlar gibi, manyaklar gibi. Tamam. Şurayı da topla. Şuraya düşmedi değil mi? Düşmemiş. Tamam, ekelim bir de şöyle. Şöyle ekelim. Bunlar en iyi yemek kaynağı. Burası benim hayatımı kurtarmaya devam edecek gerçekten. Bir de şu karpuzları da alalım. Hiç kırmadık o karpuzları. Zaten zar zor ektim onları. <laughs> Şöyle. Tamam. Şunları da ekelim. Şöyle. Hadi abi. Tamam. Şurayı da. Hızlı hızlı tıklamaya çalışıyorum, olmuyor. Tamam. Şunları birleştirelim. Çok güzel. Bayağı da yemeğimiz oldu. Karpuzu nasıl kıracağız bakalım. Tamam. Direkt geldi. Güzel. Şunu da kıralım. Oo, hem de dalları burada kalıyormuş. Ben ilk defa karpuz ekiyorum. Başaramamıştım zaten. En başından beri izleyenler bilir. Bir ton da laf ettiler bana. Ağlıyorum. Ağlayacağım ya. Bakalım. Tamam, güzel böyle. Hem de dalları da burada kaldı dediğim gibi. 52 tane de melon oldu. Aslında bayağı bayağı karlı işmiş ya melon ekmek. Ama az dolduruyor tabi. Toggle downfall. Toggle downfall canım. Toggle downfall. Toggle downfall lan. Tamam. Şöyle bir bakalım, etrafta bir tane kule var mı? Hemen şöyle. Hemen bir bakalım. Varsa onu keseriz. Şuraya yüklenmesini bekleyelim. Şu spamları da hiç kullanmıyorum ha. Niye ben de bilmiyorum. Aslında var ya, bir tane daha kule bulsak, şöyle bir 500 puan çıkarsak Thor alabiliriz. Ama diğer bölümde alacağız gerçi Thor'u. Hadi açıl abi ya. Yüklen çanklar. Evet. Evet. Şöyle ilerleyelim. Yüklen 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 yüklen. Yüklen abi yüklen. Çanklar yüklen. Şu karpuzları yiyek. Sulu sulu oh. Hadi be abi. Tamam, yüklendi. Oo. Oo. Hadi abi ya, etrafta bir tane bile yok mu ya? Çanklar da çok zor yükleniyor. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Oyun çökecek diye de korkuyorum ha. Çünkü böyle oluyor genelde. Şöyle gidelim. Şu taraflara gidelim. Aha, orada var. Orada var, orada var, orada var. Burada. Aha da burada. Patlamış mı? Patlamamış hem de. Hadi giriyoruz. O 3 0. Yes. O hem de tier 5 çıktı. Hadi tor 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 tor. Ah be, Ultron. Ultron kalsın mı? Yok, düşmanları toplamayı düşünmüyorum. Ultron'u satarız. Ama güzel yani, tamam. Şöyle bir daha hızlanalım. Tamam, şöyle gidelim. Hoppa. Şu tarafa birazcık daha bir koşuşturayım. Son bir kule varsa onu keseriz. Ondan sonra da bölümün sonuna geliriz arkadaşlar. Yoksa da yine bölümün sonuna geliriz. Çünkü full kule aramak istemiyorum şu anda. Bakalım bakalım bakalım, var mı var mı? Var mı var mı? Var mı var mı? Hadi bir tane şuradan kurtul artık. Şuradan kurtul artık, beni deli etme. 3. seviyeye geçirtme beni. 3. seviyeye geçiyorum, kafayı yiyorum sonra. Şöyle hadi. Şurada bir kule olsun ya. Boşluk alan var bu kadar. Çanklar. Aha.
Huhu! Son kulemizi de keseceğiz. Hop 3 ve son. Kapattık hızımızı da. Flash niye ölmüyorsun? Ha, Flash niye ölmüyorsun diyorum. Oo, güzellerden de çıktı hem de. Güzel şeyler de çıktı. Şuradan bir şurayı alalım. Yokmuş, tamam. Hadi adios. Ben gidiyorum. Şunları da açalım, ondan sonra bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Bunlardan dandik şeyler düşüyor tabi. Ama bunlardan birazcık ümitliyim. Aa, The Flash'ın botu çıktı abi. Yok. Abi ha, Volves'miş Allah'tan. Flash'ın botunu aldık çünkü 300 puan verdik boş boşuna. Bu çıkarmış ileride yani. Aslında <laughs> belli olmuyor yani. Boşu boşuna da vermedik. Saçmaladım şu anda, evet. Bunlara satılır. İyi puan çıkar. Ultron'u da satacağım arkadaşlar diğer bölümde. Diğer bölümde Thor'u alacak puanımız çıktı bile şimdiden arkadaşlar. Lütfen 2000 like geçmeyi unutmayalım serinin devamı için. Ve beğendiyseniz yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümlere kadar hoşçakalın. Bay bay.